Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir oyanın anlatımını yapacağım. Oyamı kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. E, İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde ben yeşil rengimle hazırladım. Ara yolum da böyle olacak. Şimdi çiçeğimizin taban kısmı için şu arada üç tane zürafa bırakacağız. Dördüncüye sabitleyeceğim ipimi. İpimi sabitledim bu şekilde. Hemen buraya zürafa yapıyorum. dört tane. dört tane zürafamı hazırladım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım zürafamızın içine ipimizi şöyle geri alıyorum. Geriye alırken şurayı çok gergin yapmayalım. Bu ayar iyi. Şimdi her zürafamın içine kiprik yapacağız. Kipriklerimin üzerine çiçeğimizi yapacağız. Hemen yandaki zürafama şöyle geçtim. Buraya da aynı boyutta kipriğimizi yapalım. Yan tarafa geçtim tekrardan. Yine kipriğimi yapıyorum. Şöyle kipriğimin boyunu şöyle tutup sonra ipimi sıkıca çekiyorum arkadaşlar.
Evet, burayı bu şekilde hazırladım. Şimdi yine üç tane zürafa bırakıp ara yoluna devam edelim. Bir tane şöyle zürafamı yapıyorum. Üzerine şöyle aldım. Hemen buraya kiprik yapıyoruz. Yandaki zürafama geçiyoruz. Tekrardan zürafamı yaptım. Üzerine aldım. Kiprik yapıyoruz. Modelimin ara yolu da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Arasının sayısını sizler yazmanıza koyacağınız çiçeğinizin sayısına göre şuradaki arayı belirleyebilirsiniz. Yeşil kısmı bu şekilde ilerleyecek. Modelimin ikinci aşamasını yapalım arkadaşlar. Bu kipriklerimin üzerine bu sarı rengimle küçük kiprikler yapacağız. Bu yapmış olduğum kipriğimin içine çiçeğimizi yapacağız. Şöyle boyutta buraya kipriklerimizi yapalım.
Kipriklerimi bu şekilde tamamladım. İplerimizi dip kısmından keselim. Evet, modelimin sarı kısmı da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bugünkü modelim bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle e, sarı renk kipriğimin içine böyle lavanta çiçeklerimizi konduracağız. Arası da böyle. Hemen açık rengimi alıyorum. İlk kipriğimin içine tutturalım. Hemen buraya kiprik yapıyorum. Kipriklerimi çok büyük tutmayalım. Şöyle küçük. Hemen yan tarafına küçük zürafa veya kiprik diyelim arkadaşlar. Şöyle küçücük bir kiprik daha yapıyorum. Üzerine alıyorum ipimi. Bu üzerine aldığım yere tekrardan küçük kipriğimi şöyle yaptım. Hemen dip kısmına zürafamı yapalım. Küçük kibrik, zürafa ne dersek arkadaşlar. Hemen şimdi buraya üzerine aldığım yere üç tane pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım.
Şimdi şu pırpırımın tam karşısına denk gelecek şekilde ipimi aşağıya doğru kiprik yapacağız arkadaşlar. Tam karşısına denk gelecek. Şöyle. Şimdi şuraya batacağız. Şöyle ipimizin ayarını yapıp sonra iyice çekiyorum. Evet, böyle küçük lavantamı hazırladım. Şimdi şuradaki de aynı renk olacak. Sayısı aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi yanındaki bir tık büyük olanı yapalım. Koyu rengimle. Yine aynı şekilde ipimizi hemen buraya tutturdum. Yine küçük kiprik yapalım. Kipriklerimi biraz küçük tuttuğum için arkadaşlar iç içe girmesin çiçeklerimiz, biraz kibar olsun istiyorum. Hemen yan tarafına da bir küçük kiprik daha yapıyorum. Şöyle. Üzerine bu küçük kipriğimin ipimizi alıyorum. Buraya yine kiprik yapalım. Yan tarafına tekrardan buraya üç sıra yapacağız arkadaşlar. Bir tık büyük olacak.
Şöyle burada üç tane kiprik olduktan sonra şurada tepeye şimdi üç tane kiprik yapıyoruz. Şimdi burada tepedeki kipriğimizde de şöyle yanına yanaştırınca dört tane duracak. Şöyle düzeltelim arkadaşlar yaptıkça. Bakın şu şekilde bir, iki, üç. Şunu da sayarsak dört. Burası da bir, iki, üç oldu. Yani bir tık uzun yaptım bunu. Şimdi aynı şekilde tam karşısına denk gelecek şekilde kiprik yaparak iniyoruz. Şöyle. Şimdi en dibine de batıyorum. Çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu yandaki kipriğime de aynı bu boyutta yapacağız. Şu baştakileri aynı boyut olacak. Şu kipriklerimi de göstermeme gerek yok arkadaşlar. Şu aradaki onu da söyleyeyim. Şöyle ufak ufak kiprik attım. Ara yolda bu şekilde. Modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. Hem yapımı kolay hem de çok gösterişli. Şöyle de duruşuna bakalım. Bu şekilde görünümü.
Şimdi bu güzel tatlı modelime bir fiyat verelim. En az bin iki yüz bin üç yüz arası başlamalı arkadaşlar. Tabi işçiliğinize göre işçiliğinize göre bin üç yüz üzeri de yapabilirsiniz. İğne oyasında işçilik önemli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.